Neredesin sen hani?
Oo ablam benim.
Hadi özlettin beni.
Maşallah. Hay maşallah.
Ne zaman oynayacağız Şirket?
Seni var ya her sabah bir doz görmesem güneşim doğmuyor. Ne zaman güneş, hava karanlık, aklıma sen geliyor, hemen göre güneş açmaya
Oo.
Canım bir tane.
başlıyor.
Aha doğdu güneşim diyor.
Sen de benim moralimsin.
Moralin mi? Evet.
Ben seni görünce moralim
Evet.
O zaman.
düzeliyor.
Buradan seni sevenlere selam yolluyoruz.
Ha.
Bizi sevenlere selam yolluyoruz.
Ha.
Hayatınızın neşesi ablamızdır. Her gün onu görmeden olmuyor.
Evet.
Ay yavrum.
Nereye geliyorlar peki onu bulmak için?
Buraya Kısmet muhallebicisine geliyorlar.
Hı.
Aşkın yaşandığı, tarihin yaşandığı, ilk anıların buluştuğu yerdir.
Ha. <laughs> Ay, ay. Oynamaya gel, aç aç.
Oynamaya geliyor sonra. Şu an az müşterim var.
Tamam.
Gel
Tamam.
Daha sonra geliyor.
şimdi oynayacağız.
Şu an önce yeterli.
Ona göre.
Tamam.
Ha.
Görüyor musun? Siz bir şey söylemek ister.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz hadi.
Video mahvoldu.
<laughs> Hadi gel burada.
Burada içelim kahve, gel ya.
Aa, başka yere para vermeyin.
Kahve içecektik.
Ha, kahve Tamam, biz de kahve içtik.
Bak biz de kahve içiyoruz burada.
Tamam. Tamam. Evet, kahvenin adresi burası.
Evet. Ne kahvesi? Türk
Türk
Çerkeş.
kahvesi.
kahvesi.
Tamam.
Türk kahvesi.
Sade mi?
Sade.
Tamam. Sade Türk kahvesi 2 tane sunum.